Dostlarım, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu Celle Şanu bizlerin dua ve niyazını dergah-ı uluhiyetinde makbul eylesin. Sevgili dostlar, kıymetli kardeşler, şimdi sizlere bu dersimizde mübarek Regaip Kandili'nde kılınacak namazlardan bahsedeceğim. Regaip Kandili namazı var mıdır? Nedir? Varsa nasıl kılınır? Hepsini anlatacağım. Hangi dualar okunur? Nasıl niyet edilir? Ondan sonra bunlar merak edilen konular arasında. Ben de siz kardeşlerime bunu anlatacağım inşallah. Evvela kandilinizi kutlayayım. Hayırlı kandiller diliyorum efendim. Kandiliniz mübarek olsun. Dualarınız kabul olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'ım günahlarımızı affeylesin. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borcu olanlara kolaylıklar ihsan eylesin. Amin, amin, amin. Yorumları şöyle aminleriniz bir dökülsün inşallah. Sevgili dostlarım, aziz kardeşlerim, Regaip Kandili güzel bir kandil. Üç ayların ilk kandili. Recep-i Şerif'in ilk perşembesi işte bu Regaip Kandili. Bir de yine Recep ayı içinde yirmi yedinci gecesinde Miraç Kandili var. Sonra Şaban ayı geliyor. Şaban-ı Şerif'in on beşinde Beraat gecesi var. Sonra Ramazan-ı Şerif geliyor. on bir ayın sultanı. Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi bin aydan hayırlı denilen Kadir gecesi var. Kandiller geçidi ya. İşte ilki Regaip gecesi. Gündüzünü oruçla ihya etmek, gecesinde namaz kılmak çok sevaptır arkadaşlar. Bu gece çok büyük rağbetler var. Bu Regaip Kandili'nin adını biliyorsun melekler koymuş. Niye Regaip denmiş? Ragibetler, rağbetler, ihsanlar çok. Zaten Recep ayı, Resulullah Efendimiz diyor ki Er-Recebu şehrullah. Recep ayı Allah Teala'nın ayıdır. Dolayısıyla hocalar da alimler Recebul Esab derler. Böyle derelerin o şelale olup taşların, kayaların arasından böyle aşağı doğru böyle çağladığı yer var. Or- oradan esab derler işte ona. Çağlamak, dökülmek, gürül gürül. Recebul Esab. O Recebul Esab'ın ilk perşembe gecesi de işte bu. Regaip gecesi. Allah Teala dünya semasına yakın bir yere tecelli eder ve dermiş ki: ey kullarım, yok mu bir haceti olan ihsan edeyim? Yok mu bir derde düşmüş derman vereyim? Yok mu isteyen vereyim? Yok mu duası olan kabul edeyim?
İşte böyle bir gece uyunmaz arkadaşlar. Uyumamak lazım. Teheccüd gecesini, teheccüd namazını ihmal etmeyin şu gece. Bir tane tesbih namazı kılın gözünüz alıyorsa. Tesbih namazı çok büyük sevabı var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu tesbih namazını kılanın Allah Teala bütün günahlarını affeder. Günahının evvelini, ahirini yani başını, sonunu, büyüğünü, küçüğünü, hataen veya kasten yapılanını, gizli veya açık olanı tamamını affeder. Amcası Hazreti Abbas'a dedi ki ey amca, bu tesbih namazını kılabilirsen her gün kıl. Her gün kılamazsan haftada bir kıl. Haftada bir kılamazsan ayda bir kıl. Ayda bir kılamazsan yılda bir, onu da yapamazsan ömründe bir defa kıl dedi. Biz medresede okurken elhamdülillah hocamız bize alıştırdı. Her pazar günü eve gidiyoruz ya, cuma günü, cumartesi günü bizi izne gönderirdi. Pazar günü evden kursa döndüğümüzde hemen pazar günü yatsı namazından sonra tesbih namazı kıldırırdı. Niye biliyor musun? Olur ki belki biz evde bir vakit namaz kaçırmışızdır. Çocuğuz daha da. Ortaokula gidiyorum ben. <laughs> Ama olsun, akıl baliydik yani. Lisede, lisede de kaldım. Olur ya namaz kaçırmışsındır. Olur ya, hocamız aynen böyle derdi bak. Olur ya namaz kaçırmışsındır. Olur ya televizyon bakmışsındır. Ya olur ya televizyon bakmışsındır diyor bak. Olur ya bir günah işlemişsindir. Olur ya bir gıybet dinlemişsindir. Çünkü yarın sabah, pazartesi sabahı derdi, Kur'an dersimiz var. Elimize Kur'an alacağız, Kur'an okuyacağız. Tefsir dersi var, hadis dersi var, kelam var, fıkıh var, usul fıkıh, akaid, bir sürü ders okuyoruz. Tesbih namazı her pazar kılınır. Kandil geceleri olduğunda cemaatle kılardık. Normalde kendi başımıza ama kandilleri cemaatle. Anladın mı? Peki Regaip kandilinde bu gece nasıl namaz kılacağız? Onu da size uygulamalı bir şekilde anlatmak istiyorum arkadaşlar. Siz tesbih namazı kılın bu gece. Teheccüd namazı kılın bu gece. Bol bol Kur'anlar okuyun. Kaza borcunuz varsa en azından bir günlük kaza namazı kılın. Kaza borcunuz yoksa bu nafile namazları kılın arkadaşlar. Bu Regaip kandilinde e, Allahu Teala'ya açılan elleri Rabbimiz Teala Celle Celaluhu geri çevirmez. Arkadaşlar bu Regaip kandilinde yapılan dualar geri çevrilmez. Onun için Müslümanlar bu geceyi hakkıyla ibadet ederek değerlendirmeleri lazım. Bu kandilde on iki rekatlık bir namaz var arkadaşlar. Cemaatle kılınmaz. E, iki rekatta bir selam verilir bu on iki rekatlık namaz. Her rekatta Fatiha'dan sonra üç tane Kadir suresi okunur. İnna enzelnahu fi leyletil kadr suresi okunur. Kadir suresini bilmeyenler inna atayna okuyabilirler. Kevser suresini.
Kadir suresi veya Kevser suresi okuyoruz. Üç tane her rekatta. Fatiha'dan sonra üç tane Kadir suresi okuyoruz. on iki tane de Kul huvallahu ahad okuyoruz. İki rekatta bir selam vererek on iki rekata namazımızı tamamlıyoruz. Tek bir niyet ettik, niyet aldık, niyet ettim ya Rabbi rızan için regaip kandilini namazını kılmaya. Allah rızası için hacet namazı kılmaya da diyebilirsin. Allahu Ekber dedin. Subhaneke okudun, Fatiha okudun. Ondan sonra üç tane inna enzelnahu fi leyletil kadir. Bilmiyorsan Kevser suresi. Sonra on iki tane kul huvallah. Rükû, secde, ikinci secde kalktın. Ellerini bağladın. Bismillahirrahmanirrahim dedin. Fatiha okudun. üç tane Kadir suresi. Bilmiyorsan Kevser suresi. on iki tane kul huvallah. Sonra rükû, secde, ikinci secde oturdun. Tahiyyat, salli barik, Rabbena, Rabbena firli. Okudun, selam verdin. Sonra on ikiyi tamamladın mı? Böyle böyle. on iki rekat kıldın. Arada abdeste gittin. Abdest tazelemeye gittin. Su içtin, çay içtin. Dünya kelamı konuştun. Bir şey oldu. Bir daha niyet al. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için hacet namazı kılmaya. Allahu Ekber. Ama konuşmadınsa direkt selam verince ayağa kalk, Allahu Ekber. Tamam mı? Sonra secdede arkadaşlar, secdede yetmiş defa Subbuhun, Kuddusun, Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh denir. Hocam secdede bunu okumak beni rahatsız eder. Ben yetmiş tane bu duayı okuyamam. Nefes darlığı var falan diyorsan oturduğun yerden oku. Subbuhun, Kuddusun, Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh. Bunu ezberle. Kolay. Subbuhun, Kuddusun, Rabbuna ve Rabbul Melaiketi ve Ruh de. Ondan sonra ellerini aç. Secdede okuduysan kalk. Ellerini aç ve Allah'a dua et. İnşallah. Regaip kandilinin nurundan, feyzinden, bereketinden de en güzel şekilde istifade etmeyi Rabbim sizlere ihsan eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Yeni bir sohbette yine buluşmak üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kandil mesajlarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Kandilinizi en içten dileklerimle kutluyorum ben de kardeşler. Allah'a emanet olun. Nice kandillere erişmek ümidiyle. Selam ve dua ile.